Merhaba arkadaşlar. Şu anda iç sıva aşamasına geçtik. Burada birinci aşama olarak burada görmüş olduğunuz gibi baklava dilimli köşebentlerimizi atıyoruz. Sıvalarımız bunun üzerine gelecek. Ustamız burada, Şaban Usta köşebentleri teraziye alıyor, ölçüyor. Ona göre takıyor. Ondan sonra sıvasını vurduğunda her yer gönyeli ve terazili bir şekilde çıkacak. Şaban Usta, bu konuda bir şeyler söylemek ister misin? Bizi izleyenlere ne söylersin? Bazıları biz görüyoruz böyle binalarda, inşaat yaptırılan yerlerde köşebent falan atmıyor adamlar. Basıyor sıvayı, geçiyor.
Köşebent sıvaya göre daha sağlıklıdır abi. Yarın öbür gün içine yerleştirildiği zaman eşya çekiminde sağa sola oynatmanda köşelere çarptığında en azından kırılmaz.
Evet.
Evet, en azından
Mesela camları taktığın zaman şimdi buraya PVC'ler takınca köşeler olduğu için böyle kitap gibi çıkacak.
standart. Tabii tabii standart.
Yamuk yumuk olmayacak.
Yok.
Veyahut da işte üstlere gelince buraların sıvası yapılınca kirişlerin altı, kolonların yanları kitap gibi dümdüz bir şekilde terazili çıkacak.
Aynen öyle.
Hem görsel olarak güzel olacak hem de sıva sağlığı açısından dört dörtlük olacak.
Çerçevemiz en azından sıfıra sıfır oturacak.
Bu sebepten dolayı değerli izleyenlerimiz, sıva yapmadan önce kesinlikle özellikle de kaba sıvada köşe bentlerinizi attırın. Onun üstüne eğer alçı sıva gelecekse de alçı sıva köşe bentlerinizi attırın arkadaşlar.